Selamünaleyküm arkadaşlar.
Selamünaleyküm.
dört Ekim iki bin yirmi beş günlerden cumartesi Göynük Avanos Nevşehir'deyiz.
Selamünaleyküm.
Adil'le Beral, Berat'la beraberiz gene. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Can abi.
Merhaba baba.
<laughs> Arkadaşlar bayağı bir takipçiler sizi izledi, beğendi.
Evet.
Ondan sonra bayağı bir güzel yorumlar aldınız. Ee, sizi bu işe teşvik ettiğim için bana, bana, bana da çok güzel yazılar geldi. Şimdi arkadaşlar buraya Adil'le Berat, daha çok Adil emek verdi. Berat da anlattı bizle beraber çalıştığı için. Aşağı yukarı bin bin beş yüz arası bir fidan dikmiş Adil'le beraber. Başarılı da oldular. Bu fidanları da biz satın aldık, satacağız müşterilere. Gördüğünüz gibi fidanların üzerinde e, üzümleri var. Nasıl geçti Adil bu süreç?
Bu süreç yani biraz zor, biraz kolay. Bir garip geçti ama eğlenceliydi. Benim için güzel geçti ya. Kolaydı.
Berat sen ne düşünüyorsun bu fidan yetiştiriciliği ile ilgili?
Ee, şimdi bu ilk sefer olduğu için bence biraz garip geldi arkadaşlar ama çok güzel yaptı ilk seferinde.
Evet. Yani sürgünler, bu boya gelen sürgünlerin kök gelişimi çok iyidir çocuklar.
Biz bir sonraki seneye
Tamam mı? Şimdi siz bunları artık sulamayı bırakacaksınız. Sonbahar geldiği için sulamayı azaltacaksınız ki çelik sertleşsin, tamam mı? Bu sertleşsin, kışa hazırlansın. Yaprağını döktüğü zaman da söküme hazır demektir. Sökmeden önce de dediğim gibi bir, bir kere sulayacaksınız. Çeşidimiz İsmailoğlu arkadaşlar. Bak üzerindeki meyvesi. Arkadaşlar az önce bir iki salkım da yediler. Peki seneye ne düşünüyorsunuz? Nasıl yapacaksınız?
Seneye e, daha fazla yapmayı düşünüyoruz Berat'la. Yani böyle tanker falan koyacağız. Bu sefer tam tesisat olacak. Bu sefer öyle olacak.
Evet. Tabii her işin bir acemiliği var. Bunun da acemiliği ama siz çok başarılı oldunuz.
Evet.
Fidanlarınız gayet güzel. Müşteriler de inşallah alınca memnun kalacak.
İnşallah.
Ee, arkadaşlar biz söküm yaparken de paylaşım yapacağız. Şimdi İsmailoğlu ve Beyaz Buludu çeşidi de elimizde bitti. Onları da söyleyeyim. Ona ön kayıt siparişimiz şu anda on altı bin beş yüz civarında. Herhalde bugün yarın on yedi bini bulur. otuz bin civarında fidanımız var. on üç bin tane kaldı. Bu fidanlar ülkenin her bir yanına dağılacak. Yaklaştır oğlum şöyle gel. Şimdi bu fidanları tek tek sökecekler arkadaşlar. Söktükten sonra şöyle diyeyim şu fidanları. Bu fidanların dikim şekli var, tamam mı? Üstten kesim, kök terbiyesi falan, bunlarla ilgili bir sürü, bir sürü paylaşım yapacağız. Ee, söküm zamanı gene paslaşalım arkadaşlar, tamam mı? Benim söylediğim şekilde sökün. Siz de tecrübe kazanın. Paranızı da kazanın. Tabii emekleriniz de boşa gitmesin.
Öyle.
Arkadaşlar çiftçilik önemli. Toprak hiçbir zaman insana kötü bir şey vermez. Mahsulünü bir atarsın onu alırsın yani. Biz de üzümümüzü değerlendirdik. Pekmezimizi yaptık. İşte e, fidanımızı diktik, yaprağımızı sattık. Çok şükür e, bir uğraş veriyoruz, bir emek veriyoruz. E, buradan herkese saygılar, selamlar. Size de teşekkür ediyorum. Göster arkadaşları gene.
rica ederim.
İyi akşamlar, hayırlı günler.
<laughs> İyi akşamlar.